Allah'ın razı olduğu bir hayat yaşamamız lazım. Sünnet üzere yaşamamız lazım. Dünya amel etme yeridir. Tamam mı? Bu dünya kalıcı değil arkadaşlar. Bu dünya geçicidir. Asıl hayat ahiret hayatı. Asıl hayat cennet hayatı. Asıl hayat cehennem hayatıdır. Bizim asıl olan hayata hazırlık yapmamız lazım ya. Sabahın 7'sinde kalkıp, sabahın 8'inde dükkana girip, akşamın 8'ine kadar, canımız çıkana kadar çalışıyoruz. Çalışmayın demiyoruz. Ama kardeşim biraz da ahirete çalışın ya. Ya biraz da Allah için çalışın ya. Ya kıl namazını. Yapacağın çok basit ya. Ya namaz kılacaksın ya. Kardeşim diyeceksin ki yanındakilere de iyiliği emredeceksin ya. Kardeşim sen de namaz kıl. Yanma. Yanma. Ya yazık değil mi ya? Şurada bir ateş olsa, adam kör adam oraya gitse herkes buradan atlar tutar adamı. Yapma kardeşim ateş var ne yapıyorsun der ya. E namaz kılmayan adam ateşe gidiyor. Ne yapacağız? Biz çalışacağız arkadaş. Biz uyaracağız. Gerekirse vur kafasına ya. Vur kafasına. Niye? Ateşe gidiyor yazık. Bir insan manevi olarak, tamam mı? Allah'a yanaştığı nereden anlaşılır biliyor muyuz? Allah'tan korkar. Ölümden korkar. Ben Allah'a nasıl hesap vereceğim diye düşünmeye başlarsa o adam manevi olarak Allah'a yaklaşmıştır. Bir adamsa ya ne olacak ölelim gidelim ölürüz bir şey olmaz. Böyle biliyorsun bu kelimeleri tekrarlamak istemiyorum. Bu kelimeler Allah'a karşı edepsiz kelimeler. Bu adam da Allah'tan uzaklaşan adamdır. Maneviyatı bozuk adamdır. Yazık değil mi bu insanlara ya? Bu adam bir de kendine Müslüman diyor. Bir de bana bir şey olmaz diyen adam var ya, bana bir şey olmaz diyen adam Allah muhafaza ya. Bana bir şey olmaz ne demek ya? Oyuncak mı bu iş? Ahiret oyuncak mı? Azap, cehennem oyuncak mı? Şaka mı bunlar? Deminden beri anlattıklarımız şaka mı yani? Senaryo mu yazıyoruz? Kur'an'daki binlerce ayet, o kadar azap ayeti var. Allah tehdit ediyor. Ne için tehdit ediyor? Kulum bak sen benim kulumsun. Ben seni yakmak istemiyorum. Benim sözümü dinle diyor ya. Sözümü dinlersen cennet var. Dinlemezsen bak ben seni bununla tehdit ediyorum diyor Allah. Daha ne yapacak Allah Celle Celaluhu ya? Daha ne istiyorsun? Ne kaşınıyorsun? Kişi Allah'ı tanıdıkça Allah'tan korkar. Allah'ı nasıl tanıyacağız? Allah'a kulluk ederek tanıyacağız. Allah'a kulluk etmeyen adam Allah'ı tanıma şansı yok. Bilemezsin. Namazla Allah'a yaklaşacaksın. Zikirle, ibadetle bunlar Allah'a yaklaştırır insanı. Tersi Allah'tan uzaklaştırır. Fersah fersah. Sonunda cehennem olur. Bunlar şaka değil arkadaş. Allah'tan uzaklaşanın en yakını şeytandır. Şeytan ne yapacak? Maksadıyla alayım ben bunu cehennemin dibine sokayım. Başka maksadı yok.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte der ki, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Nasıl dirilirseniz öyle haşrolursunuz. Temutûne ve lâ te'ûşûn. Yaşadığınız gibi öleceksiniz. Men kâle ahiri kelam la ilahe illallah dehalel cenne. Kimin son kelimesi la ilahe illallah olursa o kişi cennete girdi. Bak girecek değil ha, girdi. Hadis. Peki son sözümüzün la ilahe illallah olması için ne yapmamız lazım abi? La ilahe illallah üzere bir hayat yaşamamız lazım. Başka çaremiz yok. Bu fırsat bir kere verildi, bir daha verilmeyecek. Bakın bunu unutmayın ha. Bu fırsat bir kere verildi. Adam üniversite sınavına ne yapıyor? Bir dakikayla geç geliyor. Bak bir dakikayla geç geliyor. Kaçırıyor, ne oldu? Bir senesi yandı. Ama ne diyor? Bir dahaki sene yine girerim. Ama ahirette böyle bir şey yok. Bu sınav bir kere. Bak bu sınav bir kere. Kaçarı yok. O gittiğin ortamlar seni kurtarmaz. O takıldığın bozuk arkadaş seni kurtarmaz. Hakikaten kurtarmaz. Sen namaz kılana dost et kardeşim. Dost et ya. Bunu söylüyoruz. Yanlış anlaşılıyoruz. Bu hakiki bir kelimedir. Dikkat edeceksin. Seni Allah'a yaklaştıracak insanlara yakın ol. Yoksa en yakını şeytan olur. Hazreti Ali der ki, insanlar uyuyor, öldükleri zaman uyanacaklar. Ne demek bu? Dünyada şu anda insanlar ne halde? Allah'tan uzak, Kur'an'dan uzak, namazdan uzak. Uyuyorlar. Ama öldükleri zaman uyanacaklar. Aa, hakikaten ya, varmış ya. Uyanıyor, anladın mı mevzu? Uyandım diyor. Sen bir mevzuyu anladığın zaman ne? Ha ya uyandım ya diyorsun değil mi? Heh. Uyandığın zaman iş işten geçmesin. Biz uyandıran olalım. Biz uyuyan olursak ne olacağız? Biz de perişan olacağız. Hazreti Ali ne güzel söylemiş ya. İnsanlar uyuyor, öldükleri zaman uyanacaklar. Yazık değil mi bu insanlara? Biz çalışacağız. Allah Celle Celaluhu bizi seçti, yarattı, gönderdi. Ne diyor? Kulluk yapın, kurtulun. Bak kulluk yap, kurtul. Başka şansın yok. Bak şansın yok. İkinci bir, sana bu verilmeyecek. Ergenlik çağına girdiğin andan itibaren 12, 13 yaş fark etmez. Sen sorumlusun. Sen ibadetlerle yükümlüsün. Sen bundan kaçamazsın. 2, 2 daha 4 bitti. Bu hayatı doğru değerlendirenlerden birisi. Kim? Bilal-i Habeşi. Bilal-i Habeşi ölüm döşeğindeyken hanım ağlamaya başladı. Ağlıyor. Normal olarak ağlıyor. Eşi gidiyor. Hanımına diyor ki niye ağlıyorsun diyor bak. Niye ağlıyorsun diyor. Ama cevaba bak, diyor ki ben diyor dostuma kavuşacağım. Ben arkadaşım Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kavuşacağım diyor. Ben sahabelere kavuşacağım. Niye ağlıyorsun diyor. Ben seviniyorum. Peki biz öldüğümüz zaman bunu söyleyebilecek miyiz acaba? Bu garanti var mı bizde? Bu ahvalde olmak için ne yapacağız? Sahabeler gibi yaşamamız lazım. Onlar nasıl yaşadı? Ehli sünnet olarak yaşadı. Sünnet üzere yaşadı. Her Müslüman hak olduğunu bildiği halde niye ölümü sevmez biliyor muyuz? Bak burası çok acayip bir mevzu.
Herkes öleceğini biliyor. Bugün ateist de ölümü kabul ediyor. Mecusi de ölümü kabul ediyor. Hristiyan da ölümü kabul ediyor. Değil mi? Yahudi de kabul ediyor. Biz bugün neden ölümden korkuyoruz biliyor musun? Biz gideceğimiz yeri berbat ettik. Burada kalacağımız, yani geçici olan yeri abad ettik. Yani biz ahiretimizi berbat ettik. Dünyamızı abad ettik. Dünyamız için ya çalıştık. Ahiret için hiç çalışmadık. Hep dünya için çalıştık. Ahiretimizi hep berbat ettik. Ama dünyamızı ne yaptık? Dünyamızı abad ettik. Biz ne yapacağız? Sanki hiç ölmeyecekmiş gibi biz bu dünya için çalıştık. Dünya için biriktirdik, biriktirdik, biriktirdik. Dünyayı abad ettik. Ahiret sonsuz bir hayat. Orayı için çalışmamız lazım. Biz orayı berbat ettik. Berbat ettiğimiz yere gitmekten korkuyoruz. Tamam mı? Berbat ettiğimiz için ölmekten korkuyoruz. Biz orayı abad etseydik ölümden korkmazdık. Bak şimdi acayip bir şey daha var. Hani Müslüman hep dua eder ya. Allah'ım benim dünyamı işte zengin et, benim dünyamı güzelleştir. Allah Celle Celaluhu bu işlemi nerede yapıyor biliyor musunuz? İşlemi tersten arkadan doğru yapıyor. Bir insan, bak bir insan Allah'a dua etmeye başlarsa, Allah yolunda olmaya başlarsa Allah Celle Celaluhu insanın evvela cennetini doldurmaya başlar. Hazreti İbrahim der ki cennette başını çıkarmış tek bir ot tanesi bile yok. Tek bir ot. Nerede köşkler, saraylar? Sen bu dünyada yaptığın zikirlerle, amellerle Allah Celle Celaluhu evvela senin cennetini dolduruyor. Daha sonra ne oluyor biliyor musun? Sırat, mizan, mahşer, kabir ve dünya. Bir örnek verelim. Allah dostlarını biliyorsunuz. Hep ilk zamanlarında hep zorluk çekmişler. Fakirlik, zorluk, perişanlık ama vefat etmelerine yakın hep böyle bir Allah Celle Celaluhu onlara bir zenginlik vermiştir. Bir saltanat vermiştir. Bunu etrafımızdaki örneklerle de görüyoruz. Niye? Allah Celle Celaluhu arkadan doğru doldura doldura geliyor. En son senin dünyanı mamur ediyor. E şimdi ben diyor ki ben işte zengin olamam, şöyleyim böyleyim. E demek sen arkayı daha dolduramamışsın kardeşim. E bu kafirler için nasıl? Allah Celle Celaluhu onları da arkadan doğru doldurarak geliyor. Cehennem azabını arttırıyor. Sıratını berbat ediyor. Mizan, onlara zaten mizan yok. Direkt zaten hesapsız. Kafirlere hesap yok. Bak mahşer günü kafirlere hesap yok. Onlar direkt cehennem. Direkt. Ne oluyor? Dünyadayken ne oluyor? Kafirler hep ilk başlarda ne kadar zenginler biliyorsun değil mi? Böyle zengin, varlıklı ama bakıyorsun ölümlerine yakın. Çok böyle o İsrail'in bir tane zındık başbakanı vardı. Neydi onun adı? Unuttum. Allah hatırlatmasın. Yok, Netanyahu ondan önceki. Her neyse. Ne oldu? Ölümüne yakın. O suratı domuza döndü. Perişan oldu. Böyle rezil bir halde öldü. Kafirlere baktığın zaman ölümüne yakın böyle suratları iyice maymuna döner. O Rockefeller mıydı? Rockefeller'dı herhalde. Ölmesine yakın tam bir böyle domuza benzemiş suratı. Ne oluyor? Allah Celle Celaluhu iyice zelil edip, iyice rezil edip ondan sonra canını alıyor onlar. Bu Biz de ne diyoruz? Biz o rezil insanlara özeniyoruz. Ya kafirler şöyle, kafirler böyle, kafirler nasıl hayat yaşıyor, kafirler işte böyle, Müslümanlar rezil, Müslümanlar perişan. Ya sen ebedi cehenneme gidecek insanın hayatına niye özeniyorsun ya? Ya o adam ebedi cehenneme gidecek. Ama kafirler şaşa içinde, kafirler böyle. Ya olsun. Olsun, ne olacak? Onlar ebediyen kalacak. Ebediyen cehenneme gidecek bir adama niye üzülüyorsun? Kafirler cehennemde yanarken günahkar Müslümanlar da yanacak. Kafirler diyecek ki siz dünyada bir kelime söylüyordunuz. La ilahe illallah. Ne oldu, o kelime sizi kurtarmadı mı? Bu kelimenin üzerine Allah Celle Celaluhu meleklere emredecek. Ne kadar Müslüman varsa, kalbinde zerre kadar Müslüman, iman olan Müslüman varsa hepsini cehennemden çıkarın. Bunu duyan kafirler perişan olacak. Diyecek ki keşke biz de iman etseydik. Ama pişmanlık fayda etmeyecek.